Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapı'nın dizisiyle ekranlarda yerine bir seneye aşkın süredir Alan Hande Erçel uzun bir sonu sezonun ardından. Tatilin yorgunluğunu atmaya tercih etti. Önce kız arkadaşlarıyla gitti tatilde. Kırmızı bikinisiyle olay olan Hande Erçel şimdi de sevgilisi Kerem ile gitmiş. Oldular tatilden resmen büktürdü. Paylaşımlarını asla durdurmadı. Ee, Hande Erçel'in duş numarası paylaşımları sosyal medyada çok konuşuldu arkadaşlar ve Anderçil Rambus'un karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.